Evet, umarım sesim geliyor. Sesim geliyor ya, tamam. Gün bir diye başladı. Evet, öncelikle hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Jim's Computer oynuyoruz. Ee, bunu yalnız oynamamın sebebi, önce dur şu mikrofonu biraz düzelteyim abi. Ah, tamam. Daha düzgün bir yerde gibi duruyor şu an. Şu anda e, abi elim madalyalara çarptı bir saniye. Çok karmaşık bir <laughs> sistemin içerisindeyim şu an. Şimdi abi e, suyumu içeyim, size her şeyi anlatacağım. Şimdi bunu, yani bu videoyu soru cevap videosundan önce mi sonra mı yükleyeceğim bilmiyorum. Muhtemelen önce yüklerim. Aa, henüz size büyük sırrımı açıklamadım. O sırrdan kaynaklanan problemin aa, etkisindeyim hala. O yüzden konuşurken biraz sıkıntı yaşayacağım. Ancak aa, aldığım bir info var. Ve aldığım bu infoya göre bizim daha önce oynadığımız Residence Massacre oyunu bu oyunun devamıymış. Size de şimdi ekranda <laughs> göstereceğim ama neden konuşamıyorum. <laughs> Ağlayacağım, dur. Tamam. Şimdi burada yine bir noob olduk. Burada yani direkt başlayacağım abi. Yani lütfen. Yani başlayalım bence. Bu, bu oyunu bitirebiliriz. Bu oyuna direkt korkmadan başlayıp bitirebiliriz. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın vesaire vesaire. Biz konuşucumuza. Şimdi burada imleci fark ettiyseniz eski Roblox, hani eski tip Roblox o oyunlarına benzetmişler. iki bin yedi zamanları, iki bin sekiz zaman, sekiz zamanları falan. Burada eşyalar var. Ekle var. Full screen, tam ekran var. Yardım var. Çıkış var. Bu bunların hiçbiri bir şey yaramıyor. Neden, neden bilmiyorum ama burada yardım etin yanında üç nokta var. Bu beni biraz korkuttu açıkçası. Hani bir mesaj var gibi sanki. Yardım et. Yardım, yardım et. Yardım et. Yardım, yardım. Der, der, der gibi. <laughs> Ayrıca dediğim gibi bu imleç var. Şurada item slotlarımız var. Şurada da sağlığımız var. Ben buradaki yazıları Türkçe'ye çevireceğim muhtemelen sizin de anlayabilmeniz için. Aa, o zaman yavaşça başlayalım. Bu abini, bu abinin adı Jim galiba. Jim'in bilgisayarı gelmiş sanırım. Yani duyduğuma göre. Henüz oyunda söylemiyor bize bunu ama. Oha, kutu geldi, tamam. Kutuyu aldık, gidiyoruz. Kutuyu aldım. <clears throat> Şuraya yok. Uf. Buradan nasıl geçireceğim bunu? Abi geçiremiyorum. Abi bir tane video vardı böyle, birkaç tane zenci var. Ee, siyahi abimiz vardı. <laughs> Kapıda halı geçirmeye <laughs> halı geçirmeye çalışıyorlar. <laughs> O aklıma geldi. Sonra geçiremiyor. Alıyor ortadan ikiye kesiyor.
Ağlayacağım. Oyun lan bilgisayar spam oldu, tamam. <laughs> Tamam, bilgisayar kurduk galiba. Chat var, haberler var. Haberlere girelim. Giriş yap. Haberlere girelim. Ha tamam, açıldı. <clears throat> Bloxy Times. Yeni kimyasal e, refiner Robloxistan'da büyük opening, açılış. O bunu çeviremeyeceğim Allah için ya. O, o. Ha yok, burada üç tane çeviri var. O- Oha. Ha bunlar anlamsız ya burada. E, bak burada Lorem Ipsum Dolor Sitamet diyor. Bunu aranızda görsel tasarım, yani grafik tasarım yapanlar varsa aa, <clears throat> biliyordur bunun anlamını. Yani neyse, söylemeyeceğim. Yorumlara yazarsınız. Burada shop var. Bunları satın alabiliyoruz. Şu üçünü. Bunlar henüz alınamıyor galiba. <clears throat> Ha bu itemler bu arada yeniden açayım, göstereyim size. Bunlar Blocks by Brick Battle diye bir oyun var, biliyorsunuzdur. Onun itemleri. Hani burada altı numara, burada dört numara falan var. Burada iki numara sapan var. Burada chat var. Ulamaz. Ro chat, ha. Ro chat çökmüş abi. Yeniden açılınca bizi buraya ileteceklermiş abi. Yönlendireceklermiş. Okey. Ulamaz yazıyor burada da. Evet. Roblox falan filan. Abi nasıl çıkıyoruz? Zıpla. Ha tamam, zıpladım. Residence Musakka'da da aynı sorunu yaşamıştım. Ondan sonra birisi bana demişti ki abi zıpla demişti. Şurada gizli bir şey yok değil mi? Ha varsa sorun olur. Fasulyesini oynamam ha. Şimdi sonra burada ne yapıyoruz? Oturuyor muyuz? Televizyonu açalım. Lan ne yapıyorsun? Tırmanıyor galiba. Dolaplar var. Tamam abi. Yatalım. Abi ne yapacağız? Abi. Ah geldiler. Tamam. Alalım hemen. Nereye koyacağız bunları? Açabiliyor muyuz direkt? Ha açtım, tamam. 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 Burada kürek var. Duvar yapıyor. Burada süper top var. Atıyorsun bunu. Burada da sapanımız var. Ha yoruldum abi. Ah yoruldum. Oyuncaklarımla oynayarak yoruldum ya. Ben en iyisi bir yatak odama geçeyim. Dur. <laughs> Merdivenlere de çıkamıyorum abi. <laughs> Merdiven çıkamıyorum daha. Çok yoruldum. <laughs> Ne oldu? Ha tamam. <clears throat> Abi ne oluyor? Lan lan lan. Abi ben bunun sesini açayım bir saniye. Tamam, oyun sesini açtım. E Ne yapıyorum? Bilgisayara oturalım. Evet arkadaşlar. E, travma sonrası stres bozukluğum tetiklendiği için ağzıma bir tane sakız aldım. Umarım jumpscare yemem. Şimdi kapıya doğru gidiyorum. Hı. Hı. Ne yapacağım? Ne yapmamı istiyorsun benden? Geriye yatağa mı yatayım? Ben bunun bir videosuna bakayım en iyisi. Bir saniye geliyorum hemen. Evet, benim burada dolapları kontrol etmem gerekiyormuş. Hemen edelim abi. Hı. Dolap tam boş. Hemen şu dolaba ba- bakacağım. Biraz korktum fark ettiyseniz. Ne? Tamam. Bir şey çıkmadı. Tekrar güvende hissediyorum. Hemen yatalım. Oh. Uykucuk yaptım. Gün iki. Veya ikinci gün. Ne yapıyorum burada? Ha tamam. Ha, yeniden normale döndük abi. Bilgisayara bakalım. Bu sesten telif yemem umarım. Şunları satın aldım. üç tane oyuncak aldım. Şifremi unuttum. Unutmamışım. Girdim. Robot. Bu chat'e girdin. Hayırlı olsun abi. En büyük chat app. Ok yazabiliyor muyum? Yok. Bir şey yazamıyorum. Tamam. Okey. Ha- haberlere bakalım. Ha, burada da aynı yazı var. Ama ilk başı anlamlı orayı şey yapacağım. Bloxy haberler. Ani yok oluş. Roblox, Robloxistan şeyinde, köyünde. Bakalım. Biri yok olmuş. <clears throat> Bir adam bulunmuş kayıp. <laughs> Sonra bir <laughs> Dur. Sonra bir komşu çağırdı bir iyilik kontrol. Ha, biri kaybolmuş bizim burada. Okey, ondan sonra Lorem ipsum dolor sitamet Consectur adi, ad, adipising elit. Okey. Burada anlamsız şeyler var yine. Zıplayalım hemen abi. Bakalım. Dolapları kontrol edemiyorum. Oyuncaklarım gelmiş.
Güzel.
Can I have cheeseburger, mm, cheeseburger?
Hmm, hamburger. Hmm, hamburger.
Can I have mm, cheeseburger?
Hmm, cheeseburger. Hmm, hamburger. Burada silahım var. Yoruldum. Oyuncaklarımı oynadım. Yoruldum. Yatacağım.
Mm, cheeseburger.
Yatacağım. Yine uyandım. Dolapları kontrol ediyorumdur. O sırada ben. Hı. Tamam. Burada bir şey yok. Hı. Tamam, bir şey yok. Yeniden güvende hissediyorum. Geri döneceğim. Üçüncü gün. Okey. Şu an çok rahatım. Değil mi? Gecelere korkudan uyanıp yani uykum bölüp ondan sonra dolaplarımı kontrol etmem dışında rahatım. Bakalım. Dın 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 dın. Yok olumlar devam ediyor. Kanıt yok. İpucu yok. İp yok. <laughs> Hiç kimse bir şey anlamıyor. Allah korusun falan diyorlar. Başka bir yerde de olmasın diyorlar. Hemen oyuncak satın alalım abi. Medkit niye lazım abi? Tamam, biz bunları alalım. Yine de. Yani bir şeyle savaşacağız galiba ama. Hayırlı olsun falan diyor yine robot. Tamam, bence zıplayabiliriz. Gidelim abi. Oh! Oh, kutularımı dağıttım. Kiliç. Telsiz. Buraya git diyor. Hı, telsiz değil bu, jeolokatör. Jeolokatör şeye yarıyor. Ne? Bir şeyi bulmaya yarıyor. Jeolokatör. Tamam. Jeolokatör hala buraya gitmemi söylüyor. Yorulmuş. Ya bir dakika, bir şey gidiyoruz. Allah Allah. Jeolokatör bir, bir... Allah, ne oluyor lan? Ha, duvar varmış. Demek ki burada bir şey yok. Burada gravity coil var. Zıplayabiliyorum. Medkit var. Canımı dolduruyorum. Allah, kullandık. Ay, geri de alamıyorum ki abi. Neyse. Kiliç var. Kiliç. Taco var. Yiyeyim bakalım. Ben birazcık korkmaya başladım. Neyse, kılıcımı aldım abi. Kılıcım yok. Bu işin tadı kaçtı Muhsin.
Tamam. Arkadaşlar benim fobofobim var bu arada. O yüzden korkmaktan korkuyorum yani. Jumpscare yiyince çok sorun olmuyor ama jumpscare yemeden önce çok geriliyorum. Allah! Tamam. O ne? Televizyonu kapatır mısın ne olur? Teşekkür ederim. Yere bakıyorum. Abi yeter ya. Mesaj geldi. Hazırlan. Allah! Gün dört. Evet, bilgisayara mesaj gelmemiş. Bakalım. Su, fasulye, medkit. Tamam. Haberler. Başkan kayıplardan bahsetmiş. İnsanın, insanların bilmesi gerek diyor. Ee, bu vakalar hakkındaki bilgileri yayacağız. Okey. Falan falan. Hmm. <clears throat> Yakın bir zamanda kimyasal bir sızıntı olmuş. Ondan dolayı kaynaklanıyor olabilir diyorlarmış. Okey. Alalım şunları abi. Oyuncaklarımla oynayacağım ben. Oyuncaklarımla oynamak istiyorum abi. Açamıyorum ki kutuyu. Kaldı böyle. Açamıyorum ki. Açsana bir daha. Tamam burada. Tamam. Okey. Böyle medkit var. Esas ne? Helikopter. Helikopter geliyor. La. Aa geçiyor. Pervanesi görünmüyor. Yani daha önce pervanesiz helikopter görmediyseniz like atın. Tamam. Bu gitti. E, okey ben yatacağım o zaman. Değil mi? Yoruldun mu? Yorulmamışım. Dışarı çıkalım. E, bir şey yok burada. Oyuncaklarımla oynayacağım. Hop yoruldum tamam. Gidelim hemen. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Geri gidiyorum. Pıt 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 pıt. Oh yattım. Evimde biri var.
Audi fama milius solus nostres vit et parte iam salvavit Audi fama milius. Curcurique que tetegedes Audi fama milius, Audi fama milius, spes omnibus mihi quoque, terror omnibus mihi quoque ille luxame. İlle luxame. Sueve sertando pugnando che. Ü. Tamam. Yatacağım. Yatamıyorum. Bu ses ne? O ses ne? Aa, kapı. Abi ne oluyor? Ben birazcık korktum. Birazcık korkmuş olabilirim. Ne oldu? Su var. Tamam. Fasulye. Okey. Şu yardım ete biraz tıklayalım. Bir şey olmadı. Oyuncak alacağım. Hmm. Şu siyah şeyi alsak mı almasak mı bilmiyorum. Onu almayacağım. Hmm. Başkan aa, OHAL ilan etmiş. Olağanüstü hal ilan etmiş. Valla sorun çıkıyor galiba. Birileri kaybolmaya devam ediyor. Ben birazcık tırsmaya devam ediyorum. Tamam, ben camları hemen bloklayalım. Aman aman aman. Aman aman aman. Allah korusun. Tabii önce biz de kendimizi koruyalım değil mi? Başka nereleri kapatabilirim ki? Televizyonu. Televizyonu niye kapatalım abi? Tamam, bu kadar yeter herhalde. Herhalde o son şeyi de almam gerekiyordu. E alalım bakalım. Ama normalde almayacaktım. Kötü bir şeyse üzülürüm. Bu ne? Sansür mü abi? Ne, ne bu? Sansürleyecek miyim kendimi? E, sansürümü de aldığıma göre gelebilirim, yatabilirim buraya.
Camlar kırılmadığına göre bakalım. Ben biraz fazla korktum. Etrafı kontrol edeceğim. Tam burada bir şey yok. Bu ne? Hmm, burada da bir şey yok, tamam. Yaradana şükürler olsun. Bir şey yok. Allah. Bu ne? Tamam. Ne yapacağım? Benim bir sansürüm var. Sansürü kullan. Ah. Allah. Tam silahmış bu. Abi. Ne oldu? Aa, ban yedim. Lan kod iki yüz altmış yedi ne abi? Evet, oyun beni direkt kicklediği için, aa, beni küçük bir banladığı için ben direkt buraya girmeye karar verdim. Az yapmak için. Ee, gerçekten tüylerim diken diken oldu. Her, her ne kadar jumpscare yemesem bile. Bir saniye ışınlanalım şuraya. Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Abi abi. Neyse. Yani birazcık korkmuş olabilirim o yüzden. Ee, şu an fark ettiyseniz sesim içime kaçtı. Yani ağlayabilirdim de. Ama sorun yaşamadık. Onun dışında yani gayet iyiydi. Bu arada aynı yere takıldığım için kusura bakmayın ama yani geri de gelebilirim. Ah neyse. Evet. E, videolara katılmak için Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Onun dışında Roblox grubumuza katılabilirsiniz. Oradaki oyunları oynayabilirsiniz. Orada aynı zamanda kıyafet satıyoruz. Kıyafetler alabilirsiniz. Evet, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz tabii ki de like atıp abone olabilirsiniz. Onun dışında dediğim şeyleri, dediğim şeyleri de yapabilirsiniz. Gerçekten şu an çok korktuğum için enerjik olamayacağım. Fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.